Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Aytu'yu kışkırtma yapacağız. Bugün benim ilk günüm. Şu anda yani çok heyecanlıyım. Şu anda Aytu'yu bekleyeceğiz. Az sonra gelir.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Çağırdın beni. Geldim. Ne oldu?
Kuşlara bakalım.
Ha.
Bak şu bak çok güzel ha. Onu bir yerine alsana.
Yok oğlum, ısırır şimdi.
<laughs> Bak.
Sen elini bugün koparıyordu zaten. Yemeğe geldim, geldim. Gel. Beraber bir şeyler yaparız dedim. Oyun oynarız dedim. Sohbet ederiz dedim, geldim.
Ee?
Ee?
Annem şu an sana telefonu veriyordu.
Tamam ya. Telefon bugün video atacak mı?
Evet atarım.
Hayır. Tamam.
Annen yenge ne yapıyor?
İyi. Annem gelmiş oğlum. Bak hele oğlum, hava da bayağı yağmurlu. Gel ya. Bak bak hele.
Evet.
Ya tamam. Televizyonu mu açsak ya? Allah.
Sen aç.
Ee, kumanda nerede?
Kumanda oradaydı.
Hı. Tamam. Ha burada mı? Ben koca kumandayı göremiyorum. Açayım mı?
Yok ya.
Ya tamam hadi ya.
Boşver. Oha şu kuşa bak.
Hani lan?
Aytu. Oha görüyor musun?
Lan ne vuruyor? <laughs> Oğlum ne vuruyor lan? Neyse gel dışarı bak biraz. Oğlum bayağı yağmur yağıyor.
Zımbık zımbık zımbık.
Lan dur lan.
Oha. Görüyor musun?
Aynen orada.
Yağmur çok güzeldi.
Tamam öyle şeyler yaparız işte ya. Ben tuvalete gidiyorum oğlum ya. Sen yapacağın işi ben.
Ha. Ha. Arkadaşlar şu anda Aytu gitti tuvalete. Ben hemen kamerayı durdurdum.
Kapıyı yiyor.
Ben biraz uzanacağım ya.
Uzanacaksın mı?
Evet uzanacağım oğlum, yoruldum.
Ben şuraya şu yastığa.
Ne tür uzansam mı? Allah aşkına.
Lan neyini atıyorsun?
Uzanayım oğlum biraz ya.
Lan buraya uyumaya mı geldin? Hı?
Oh ne atıyor?
Hı?
Beynim fışkırdı. Oh. Lan dur. Oh. Oh. Ege senin. Oğlum beynim fışkırdı. Ah. Ege. Lan. Şerefsiz. Ne koyayım, kulağım gitti. Lan kulağım gitti kulağım. Ne yapıyorsun? Sen beni mi döveceksin? Ah beynim.
Hı?
Oğlum şaka mı yapıyorsun bak? Bak gideceğim ha.
Lan niye? Gitme ya, dur öp.
Ya oğlum yürü git ya.
Geç otur.
Beynimi fışkırttı ya. Ben seninle oturmam kardeş. Ben burada oturacağım.
Niye korkuyor musun?
Ne diyorsun lan?
<laughs> Dur lan. Oh, lan. Acıttın dur.
Acıtmayayım mı?
Lan dur.
Bak.
Gerçek acıttın. Of.
Yavaş vurmuyorum oğlum ben. Bak kardeş şaka yapıyorsan söyle.
Ya yok.
Ver. Oğlum ne güzel hava var işte.
Gidelim top oynayak. Hı?
Oğlum hava bu güzel hava da yani yağmurlu yani ondan güzel diyorum gerçekten. Bir de top oynak diyor ya.
Hadi.
Şaka şaka. Ne şakası oğlum? Ha? Lan vurma lan. Ne şakası? Ne? Ne?
Hı?
Ne? Kamera şakası. Kamera şakası. <laughs> Senin ben şakanı. Nerede kamera?
Arkadaşlar en sonunda Aytu'yla oyun oynadık. Lütfen.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videoyla ilk günümün videosunu çektim.
on like gelirse ikinci kışkırtma gelecek Ege'ye. Ne zaman bilmiyorum. Belki yarın çekerim. Ben çekeceğim.
Bay bay.